Herkese selam dostlar. Bugün yine sizler için bir troll videosu daha hazırladık. Nursel ablayı da bir önceki videodan hatırlarsınız, o da var bu videoda. Yalnız like'lar çok önemli demiştik. Videoya like atarsanız, bir de abone olursanız çok seviniriz. Videoya geçelim hemen, keyifli seyirler. Tıvırdıktan neredendin?
Ben mi? Yalova'danım.
Yalova. Ben de Adana söylemiştim zaten.
Yani bence çok tatlı konuşuyor.
Tete teşekkür ederim.
Bence de. Vallahi ben Bahtiyar yanlış yanlış anlama kanka, vallahi bak <laughs> ağzına çok yakışıyor diye ben takılıyorum sana.
Yok yok abi ya, ben hallettim, tıtıntı yok. Peltetit var da biraz.
<laughs>
Bazı kelimeler tıtıntılı oluyor.
Ha. <laughs> Hangileri?
Bahtiyar
Mesela götüm benim dediğimde tıtıntı. Bir de göt yudu var.
<laughs> o zaman sen hiç gözüm benim deme.
Bende de abi.
<laughs> Ya çok iyi. Bir şey diyeceğim. YouTube videosu falan çekmiyorsun değil mi? <laughs> Dalga geçmek için.
Yok yani YouTube'u. Doğru düzgün tanıtamıyorum ki nasıl yayın yapayım.
Yok, bu arada böyle yapanlar var. Böyle küçük çocuk gibi konuşanlar falan da ondan <laughs> sordum.
Ya onu programla yapıyorlar herhalde.
Rezil olmayalım.
Ben
Ben de ben de izliyorum arada bir de.
Sonra beş yüz lira kaptırdık.
ben de bir ara şüphelendim de baktım yok. Orijinal konuşması.
Ben dama düştüm ya.
Kal orada Bahtiyar sen.
Bir e, üç x olursa alırım ya görürseniz. Ben de şuraya binsem olur mu?
Maalesef. Dur ben alana götüreyim de geleyim seni alayım.
Ya e, biz geçen dört kişi bindik ona.
Battı araba yok mu acaba? Bu arabaya mı dört tete bindiniz?
Aa, araba geliyor.
Biz evet, o arabaya dört kişi bindik biz.
Siz de tam Suriyeli dediniz abi ya. Onlar da motora öyle biniyor.
<laughs>
<laughs> Nereden aklına geldi? Böyle.
Bizim orada tok ya. Onlar da böyle motora biniyor dört tete.
<laughs> Alemsin ya.
Aha abi tane ütit buldum, ütit. Tut tut.
Hani?
Aldım tane verdim.
Tamam dostum, eyvallah.
Bahtiyar kaç yaşındasın?
yirmi beş. Sen tat yatındatın.
Hmm, ben yirmi üç yaşındayım.
yirmi üç yatındatın tadın var. Çok genç annen olmuştun ya.
Evet. Evet.
Birini vurdum.
Bence bence abla o.
Bende de ya, inanamadım tille.
E, hem ablayım hem anneyim.
Çünkü ben de yeğenime kızım diyorum.
Yok yok var. Kız şey kız kardeşim erkek kardeşim de var.
Ben yeğenime yeğenim diyorum.
<laughs> En iyisi.
<laughs> En güzelini yapıyorsun. Şimdi tabata hazırım ben.
Ben de hazırım. Ölmeye hazırım ama.
Kıvırcık sen.
Evet. Ölmeyi ama.
Hadi ölelim.
Hayır. Hayır ölmek yok ya.
Gerçi beş beş kişi kalmış ama.
dokuz. Evet evet. Gördüm gördüm gördüm.
Aa buradalar.
Nerede?
Aldım.
Tamam öldü.
Hayırlı olsun.
Kaldı bir tane.
Aldım verdim ben seni yendim.
Bitti de derdi bitlendi.
<laughs>
<laughs>
Hamama dit dit demirlendi. Tornatını bilmiyorum ama.
Tik tik tik.
Tırmı neydi?
Son dersimiz matematik. Son bir kişi.
Dolapta petmet yala yala bitmet.
Bahtiyar cik cik cik.
Sen bu oyundan tık. O zaman ben lobiye gidiyorum.
<laughs>
Tıvırdıt da matala.
Ne zaman?
Ama telefonla tanıdı ya.
Sen kıvırcığı sevdin bayağı.
Ben hepinizi sevdim abi ya.
Eyvallah.
Bir beni sevmiyorlar o ayrı.
Seni sevmeyen olsun.
Niye sevmiyorlar seni? Biz seni sevdik.
Sağ ol abla. Yok ya benim derdim battı ya. İlhan abi biliyor. Ondan dedim.
Ne kız davası mı?
Aynen abla ya.
Ama boş ver ya. Kızları ne yapacaksın sen? Evlenip başını mı yakacaksın? Boş ver oğlum.
Doğru söylüyorsun abla ya. Endi derim.
Hiçbir erkek memnun değil evlendikten sonra. Sen de memnun kalmayacaksın.
<laughs>
<laughs> Boş ver oğlum.
Vallahi
Niye rahat kafanı sen şimdi kaldır?
her tete öyle söylüyor ya.
Yani ne gerek var?
Allah ben de böyle gider de evlenmeyeceğim zaten.
Bak bizim adam eve bile gelmiyor. Gördün mü? Niye? Benim yüzümden.
Delmiyor mu?
Gelmiyor. Niye gelsin?
Ne?
Dırdır edeceğim, çene yapacağım. Gelmiyor.
Nerede timde?
Şimdi nerede? Dergah. <laughs> Cemaate bağlı.
Kahvededir ki.
Allah bilir hangi derde.
Yok dergahta.
İnşallah derdahtadır.
O dergaha takılıyor. <laughs> İnşallah bence de.
<laughs>
<laughs> Bilmiyorum artık. Dergah diye gidiyor ama karı kız olabilir mi bilemem.
Vallahi ara sıra bir abla, ara abladan sor.
Onlar
Arkadan böyle müzik tetleri falan deliyor da.
müzik, zikir sesi geliyor genelde.
Dergah, dergah. <laughs> Alemsiniz
Böyle Ankara havatı
Zikir sesi geliyor.
ya.
Ankara havatı falan talıyor da arkada. Tutuntu yani.
<laughs> Çocuk alemsin ya.
Haklı vallahi doğru söylüyor çocuk.
Bu araba beni mi takip ediyor? Ne yapıyor anlamadım ya.
Gördüm adamı. Beni bayılttı.
Bahtiyar.
Tit var mı tit?
Arab arabalıyı aldım sonunda.
Tit bombası var mı? Köprüye bir tit bombası atsana.
Tip bombata at, tip bombata.
Location.
Dur orada bekle.
Marked a location.
Bekle orada. Bekle bekle bekle.
Gel.
Tut.
Tuttum. Yo.
Yo daha ölmedi.
Bahtiyar'ı kaldırıyor.
Üç numara gitti.
Tıvırdık nerede?
<laughs> Aa.
Tıvırdık.
Please recall me.
Tıvırdık oyundan mı düştü ya?
Dur ben onu çağırayım da ne oldu bunu çağır o şeyi.
Nur, Nursel sen onu çağır.
Tamam.
Diğer ikisi nerede kanka? Seni bayıltan nerede?
Tut, tartıdan tuttular onlar.
Bahtiyar. Düşmüşler herhalde. Beş kişi kaldı zaten.
Aha burada burada. Öldürdüm.
Bir kişi kaldı şu an.
I'm recalling a teammate.
Tamam. Bu drop, drop almış. Bot değil bu öldürdü.
Evet. Aldılar.
Elinde sağlık.
Gel aşkım.
Aha.
Gel. Gel.
Ya senin, senin kadın dediğin bu muydu?
Let's fight together.
Evet.
Ya sen de var ya bir de, bir de trollüyordun ha.
Let's fight together.
<laughs>
Bir de gerçekten kadın var sanıyordum.
Ee,
Niye? Kızım olamaz mı o benim? Çocuğum olamaz mı?
Yani öyle o anlamda değil yani.
Hoş, hoş saçını yiyeyim onun ben. Hoş, hoş, kıyamam ki bana. Beni takip etmeyin ne olursunuz.
Değil mi tabi edelim.
neden?
Seni takip ediyoruz kızım.
Hadi o zaman biri atlattın.
Ben çocuğumu seveceğim artık. Ay çocuğumu sev.
Kim atlatıyor?
Sen?
Eyvahlar olsun.
Ben ben değilim. Atlayın artık kim atlatıyorsa.
Devrettim. Ay dur.
İptal, iptal ediyorum.
Kime devrettin?
Sana devretmiştim neyse.
İptal edelim.
Hayır bana gelmedi.
İptal ettim.
Ben Holdus'a gidiyorum.
Hold it.
Holdus.
Tamam hold it edelim.
Ben de gidiyorum oraya.
Marked a location.
Bu çocuk hani şey değil, konuşma yani e, konuşma şekli öyle çocuğun.
Ben de iptal onu da
De güzel yani hoşuma gidiyor.
Evet.
Daha daha abla.
Değil mi abla? Çok tatlı ya.
<laughs> Ben seviyorum yani konuşması.
Bence bence sen böyle çok kız tavlarsın.
Bak bak işte.
Bence de vallahi.
Şimdi tam kalbimden vurdu beni.
Ya.
<laughs> Pel, peltek olasım geldi.
Benim timde yar, yaramı detti.
Kalan yani.
Benim timde yaramı detti.
Nasılsınız arkadaşlar?
Ya ben bu adamı vuramıyorum. Ya ben bu adamı niye vuramıyorum? Allah Allah.
Ya boş ver ya. Sen beni kalbimden vurdun. <laughs>
O değil bu adam bir de vuracak.
Vay kız ne oluyor sana?
Bahtiyar.
Tümürdü.
Seni gidi seni.
Bahtiyar gözün aydın. Bahtiyar hadi hayırlısı.
<laughs>
Vallahi hep beni de böyle tandırıyorlar işte.
Allah medet Bahtiyar.
Ondan sonra tanıtmandan dolayı diyorlar ayrılıyoruz diyorlar. Gidiyorlar böyle.
Kesin şey demiştir. Sen daha iyi eline layıksın.
Aynen öyle de. Ten çok iyitin. Daha ilerine layıktın. Zaten ne zaman böyle
Vay vay.
Ee.
söyleseler diyorlar.
Allah'ını seversen sen bir sussana oradan.
O yüzden hep böyle tey diyetim deliyor. Mesela çok iyitin diyor ya. İyi tenin babandır diyetim deliyor.
Allah'ım git oradan ya.
<laughs> İyi tenin babandır.
Vallahi şimdi öleceğiz ha ona göre.
<laughs>
Bahtiyar zaten öldürsünler beni diyor.
Hep aynı teyler yani.
Bugün intihar ediyor.
Hep böyle kalbimden vurdun. Hotlandım tenden. Sonra ten çok iyitin. Daha ilerine layıktın.
Demek ki senin kısmetin kapalı kördüğümde. Senin kısmetini açmak lazım.
Evet ya abla. Artık kur, bir tur, turtun döktüreyim bari ya ben.
Okumak, üflemek lazım. Sen bir hocaya götürmek lazım. Kurşunu, <laughs> bence kurşunu at.
Gerçi turtunu da döktürmekle tıktırmak arasında kalıyorum.
Bence kurşunu at. Bahtiyar bak. <laughs>
Az önce de şey diyor. Tıvırcık gelmeden turdan turaya gitmem.
Ditme, ditmem tabi.
Aa. <laughs>
Sizi dedi sizi.
Yeni bir aşk doğuyor. Hadi gözümüz aydın.
Hazır tıdımız da var.
<laughs> Hadi bakalım. Hazır tudunuz da var aynen.
Ben intihara gidiyorum.
Ditme ya, nereye gidiyorsun?
Aha.
Dur deliyorum. Bak kırk yılın batı bir
Bahtiyar'la git. Tek gitme kız.
manitamı doldu, o da intihar ediyor. Dur.
Bu ölüme bile gider artık. Bu, bu gidişle <laughs> ölüme bile gider o.
Tıdımıdın anahtarı nerede?
<laughs>
Ne?
Kızımızın
Birisi tutuyor.
<laughs> kızımızın Bahtiyar seni uyuz, seni nasıl konuşuyor uyuz.
Beni mi tutturacaksın anlamadım.
Yes ben alırım.
Ah!
Tutayım mı onu mu diyorsun?
Vuruluyordum. Kurtardı beni Bahtiyar.
Tabii ya.
Ya. Hadi ver peşinden koşuyorum bir saattir.
Tenit vurdurur muyum? Otomatik yok bende.
Ha dur atıyorum.
Aha.
Bir dakika.
Ya niye benim öldüreceğimi öldürüyorsunuz ya?
Hayır ben sana zarar vermedim diye öldürdüm ya.
<laughs> Ben
<laughs>
Hem toruyordu hem fırta ediyordu diye anlamadım ben.
hani Bahtiyar'ı kovalıyorum. Bahtiyar'ı kovalıyormuşum ya sen diye.
Bu ilittiden de var ya tiddetli detimtidlik diye ayrıldı at.
Allah'ım ya.
Nursel de gülüyor kıkır kıkır.
<laughs>
Hiç sorma.
Otuna ditti onu. Eniteden duymamış böyle teyler.
Kan kanka sen oyundan sonra bana oyundan sonra bana numaranı at da şu pelteklik konusunu bana öğret ya.
Nereden biliyorsun? Bahtiyar nereden biliyorsun?
Abla sen dedin ya dergaha gidiyor. Dergahtaki arkadaşlara söylüyordur onu.
Demez demez.
Bana bir holo ya da lader lazım.
Gel ben sana alayım.
İtte bu ya.
Susturucu alayım ben sana.
Oo.
İlhan abi tutkanma.
Oo, bu ağırdı. Bu ağırdı.
Tutkanma abi.
Susturucu alim dedi. Susturucu alim dedi.
Ya işte bak beni tutturmak istiyor.
Yok ya. Öyle demeyelim.
Ama at, ama attığımı timse tutturamadı.
Burada senin yaş kaç?
Benim mi?
Hı hı.
yirmi üç.
Tam yatımı doydum valla.
Hmm. Bahtiyar senin?
yirmi beş abla.
<laughs>
<laughs>
İyi, fazla bir arası yokmuş yaşın iyi normal.
Tabi tabi. Tam uygun. Ne, nereden tutuyor? Bismillah. O neydi ya? Tam tapatından vurdum valla.
Adam şurada ama ben benim benim silah yetişmiyor ya.
Marked a location.
Öldü öldü tam hallettim ben. Bir tane de burada.
Bir tane daha var ya. Neyi hallettin? İki kişi var orada.
Artadatı da öldü.
Marked a location.
Tüh ya. Tepenin ortasına diktiler. Ama alandan dolayı delirdik. Arkadan biri tıkıyor. Öldürdüm. Birini bayılttım.
Marked a location.
Ya işareti kim koydu? Adamı görmüyorum. Birini baydım yine aynı adamı.
Bay ben bayılttım muhtemelen onu. Öldü. Demek ki ben bayıltmadım.
Adam şurada.
Marked a location.
Öldüler.
Heh, bitti ya.
Oley.
Nasıl oynuyoruz ya?
İtte bu ya. Ya var ya tıvırdı
Bitti bu ya.
Victory belongs to us.
tahiyetinde e-sporda oldum.
<laughs>
<laughs>
Kanala abone olmayı unutmayın.